Herkese günaydın değerli yatırımcılarımız. Bugün on dokuz Ağustos Perşembe günü AMarkets ile günlük izleme sitemize hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda dolar, ons altın ve Bitcoin konuşacağız tekrardan. Öncelikle gündemde dün Fed'in yaptığı açıklamalar var. F O M C basın toplantısının toplantı tutanakları açıklandı bildiğimiz üzere. Ve Fed iki bin yirmi bir senesi içerisinde varlık alımlarında azaltmaya gideceğini onayladı resmi olarak. Bu açıklama sırasında e, dolar endeksi öncelikle küçük bir e, satış baskısıyla karşılaştı ancak hemen ardından boğalar kontrolü tekrar ele geçirdi ve e, yükseliş ivmesi dün sabahki analizimizde beklediğimiz seviyelere kadar e, devam etmiş durumda. Şöyle hızlıca grafiğimize bakalım. E, MetaTrader dört tarafında kritik seviyelerimiz olan e, doksan üç üç yüz altmış bölgesi kırılmış durumda, dört yüz yirmi tarafında. E, TradingView grafiklerimize baktığımızda e, doksan üç dört yüz otuz yedi seviyesine gelmiş durumdayız. E, Oradaki kritik direnç bölgesine gelmiş durumdayız. E, Bu arada dün sabah bahsettiğim gibi dilerseniz bundan sonraki analizlerimizi ağırlıklı olarak TradingView tarafında yapabiliriz. Daha fazla enstrümana e, ulaşabildiğimiz için. Zaten AMarkets platformunda bütün Forex çiftleri ve emtialar bulunmakta ancak e, TradingView tarafına geçersek de e, diğer kriptolara e, ve çoğu hisse senedine de buradan ulaşabiliyoruz bildiğimiz üzere. Görsel açıdan da biraz daha iyi bir e, grafikle karşı karşıya olabiliyoruz tabii. E, tercih sizin. Eğer ki TradingView tarafında yapılan analizler daha iyi diyorsanız e, MetaTrader dörde e, karşı e, o zaman yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü talep olduğunu sadece bu şekilde anlayabiliriz. Buna kısaca değinmiş olalım. E, tekrardan konumuza dönelim. Dolar endeksi tarafında talep artışı devam ediyor. E, özellikle şu anda gündemde güvenli limanlara geçiş olması da e, dolardaki fiyat artışını destekleyen yegane etmenler arasında görünmekte. Genel olarak piyasada dolara olan talebin artmasının yegane sebebi birincisi koronavirüsün artış göstermesi, delta varyantının küresel çapta yayılma hızının artıyor olması, ikincisi Çin'in hala teknoloji şirketlerine uyguladığı kısıtlama gerginliği arttırıyor piyasada ve bunlara ek olarak bir de ekonomik veriler son zamanlarda küresel çapta bir ekonomik yavaşlamaya işaret etmiş durumda. Dolayısıyla bu üç etmen bir araya geldiğinde üstüne bir de Fed'in bu sene içerisinde tapering, yani varlık alımlarını azaltacağız açıklaması üzerine dolara olan talepte güçlü bir artış gördük şu ana kadar. Majör çiftlerimize baktığımızda Euro dolar iki bin yirmi Kasım ayından beri en düşük seviyelerde geziyor. Sterlin dolarda aynı şekilde satış baskısı yükseliyor. Ons altında baskı yükseldi. Petrol tarafında da düşüş var. Özellikle petrol fiyatları Mayıs ayından beri en düşük noktasına gerilemiş durumda. Bugün gündemde özellikle ekonomik takvim tarafına hızlıca göz attığımızda A B D tarafında saat on beş otuzda açıklanacak işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve Philadelphia Fed imalat endeksi verileri olacak. İkisi de gün içerisinde fiyatın yönünü etkileyebilir. Bu yüzden yakından takip etmekte fayda var. Tekrardan haberlerimize döndüğümüzde Avustralya doları tarafında satış baskısının fazlasıyla yüksek olduğunu görüyoruz. Zaten yanlış hatırlamıyorsam çarşamba veya salı günkü analizimizde zaten bunların hepsinden bahsetmiştik. Euro sterlin ve Avustralya dolarında satış baskısının yükseldiğini, özellikle Avustralya tarafında en son uygulanan kısıtlamalar üzerine ve beklentilerin altında kalan ekonomik veriler üzerine, özellikle işsizlik verileri üzerine satış baskısının artacağını söylemiştik. Hızlıca grafiğimize baktığımızda orada yanlış hatırlamıyorsam bir Yükselen kama formasyonu vardı. Formasyon kırılımı şu bölgede yakalamıştık biz tekrardan. Önce dirençten açığa satış açtık. Ardından formasyon kırılımı ile birlikte tekrardan bir açığa satış pozisyonu girdik. Hala da ben elimde tutmaktayım. E, aşağı yönlü ivmemiz de devam etmekte. Ki e, bu ivme önümüzdeki günlerde de sürebilir. Şu ana kadar e, hala haftalık grafiklerde yüksek zaman diliminde Avustralya doları desteğe ulaşmamış görünüyor. E, dolayısıyla satışın en azından sıfır yetmiş altı yüz kırk bölgesine kadar, birinci Fibonacci desteğine kadar düşüşe devam etmesi beklenebilir. Kripto tarafına baktığımızda ise Robinhood borsasının son yaptığı açıklamada eğer ki dijital varlıkların ticaretinde, yani tradinginde yeterli karlılığa ulaşmazsa gelirin azalacağını söyleyerek küçük bir uyarıda bulundu yatırımcılarına. Özellikle Dogecoin gibi altcoin'lerde yeterli karlılık oranına ulaşmadığını belirtti. E, açıklama üzerine Bitcoin tarafında satış baskısı yükseldi. Ethereum tarafında aynı şekilde. E, Bitcoin kırk dört bin dolar, Ethereum üç bin dolar bölgesinde. Şu anda e, ekranda da Robinhood borsasının geçtiğimiz haftalarda halka arz edilen hissesini görüyoruz. Gördüğümüz gibi açıklama sonrasında satış baskısı biraz daha yükselmiş durumda Robinhood tarafında. Şöyle Bitcoin tarafına baktığımızda da dört saatlik grafiklerimize bakalım. dört saatlik grafiklerde zaten fiyat kısa vadede bir destek bölgesi üzerine gelmiş durumda şu anda. Hala satış baskısı yüksek. Ekranda gördüğümüz kırmızı kare son iki haftadır takip ettiğimiz fiyat formasyonunu göstermekte. Fiyat bu aralığın içerisinden, bu box içerisinden çıkmadığı sürece yatay piyasanın devam edeceğini düşünüyorum. Ben aşağı tarafta bu box'ın destek bölgesi kırk üç bin yedi yüz dolar, yukarı tarafta kırk sekiz bin dolar direnci bulunmakta. Daha önceden şöyle günlük grafiklerden baktığımızda benzer bir box düşük zaman diliminde mevcut olabilir. Günlük grafiklerde satış baskısının özellikle biraz daha yüksek olduğunu görüyoruz. Şöyle hızlıca bir Fibonacci seviyelerimizi değerlendirdiğimizde fiyatın aşağı yönde yüzde yirmi üç nokta altı Fibonacci seviyesine kadar çekildiğini görmekteyiz. Bu seviyenin altında kırk bir bin dolara kadar e, oyun alanımız bulunuyor. E, o, yani hareket alanımız var aşağı yönde. Şu noktadan alış yapmak bence mantıklı değil. Ben bu bölgeyi gri bölge olarak görüyorum açıkçası. İşlemsiz bölge olarak görüyorum. Yukarı taraflardan satış yapmadıysak. En son dört saatlik grafiklerde zaten e, salı günü yaptığımız analizden hatırlarsak kırk sekiz bin dolardan reddedilmiştik. Bu bölgeden e, ikili tepe formasyonu oluşmuştu. Ardından satış baskısının yükseleceğini bekliyorduk. Şu ana kadar satış baskısı beklendiği gibi yükselmekte. E, bakalım önümüzdeki saatler içerisinde bulunduğumuz trend desteği testi nasıl sonuçlanacak? E, yaklaşık kırk dört bin dolar bölgesinde. E, ben yakından bunu takip ediyor olacağım Bitcoin tarafında. Yani TradingView'den kısaca değinmiş olalım. E, önümüzdeki saatler içerisinde eğer e, fiyat yukarı yönlü bir ivme kazanırsa, şu bölgede bir fiyat hareketi kaydedilirse ve box'tan çıkabilirse o noktada yukarı yönlü bir tekrardan işlem açılabilir diye düşünüyorum. Stop seviyesini ben tabii ki biraz daha e, box bölgesinin altına, şu bölgelere, kırk üç bin bölgesine falan koymayı düşünüyorum. E, şöyle biraz daha box'ın direnç bölgesine kadar da veya orta direncine kadar da bir hedef belirlemeyi düşünüyorum. Ortalama iki nokta otuz seviyesinde bir risk kazanç oranımız çıkıyor. E, şu bölgeden işleme girdiğimiz takdirde diyeyim. E, bu şekilde değerlendirilebilir. E, yukarı tarafta kademeli dirençler e, kırk altı bin dolar, kırk altı bin yedi yüz dolar ve kırk yedi bin iki yüz dolar seviyeli olarak minor dirençler olarak bizleri bekliyor. E, ardından da kırk sekiz bin dolar seviyesinde zaten e, önümüzdeki kutunun, yani formasyonumuzun majör direnci bulunmakta.
Bakalım önümüzdeki saatlerde ne olacak? Aşağı yönlü oyun alanında mevcut. Aşağı tarafta kırk üç bin dolar kırılırsa da açığa satış yönlü işlemler belki değerlendirilebilir diye düşünüyorum şu noktada. Biraz daha dar bir stop tutmayı düşünüyorum ancak aşağı yönde yaklaşık bir kırk bin dolar, kırk bir bin dolar seviyesine kadar falan iki otuz civarında bir risk kazanç oranına sahip işlem fırsatı çıkabilir diye düşünüyorum. Bu şekilde iki taraflı oyun planı var. Destek testini yakından takip ediyorum önümüzdeki saatlerde diyelim. Bu şekilde Bitcoin analizimizi TradingView tarafından yapmış olalım. Diğerlerinde MetaTrader'dan bildiğimiz gibi yapalım bakalım. İki tarafı da denemiş olalım. Ardından hangisini beğenirsek lütfen yorumlara hangisinin daha iyi olduğunu yazalım. Ona göre önümüzdeki yayınlarda da ondan devam edeceğim. Ee, şimdi ne kaldı? Dolar endeksi ve ons altın kaldı. Hızlıca MetaTrader dört tarafına geçtiğimizde de dolar endeksi nerede? Ona bakalım. Şuradaymış. Dolar endeksi grafiklerimizi değerlendirdiğimizde öncelikle haftalık grafiklerden bakalım. Bir yüksek zaman dilimini görelim. elli beş haftalık hareketli ortalamanın üstündeyiz. Bu bölgeden destek aldık. Zaten ben pazartesi günkü yayınımızda bu bölge üzerinde kaldığımız sürece alış ivmesinin yükseleceğini beklediğimi söylemiştim. Beklentim şu ana kadar karşılandı. Bence iyi gidiyoruz, iyi ilerliyoruz. Haftalık grafiklerde şu anda bir önceki zirve direncini test etmekteyiz. Tam olarak söylemem gerekirse doksan üç dört yüz altmış seviyesini test ediyoruz. Günlük grafiklerimize baktığımızda fiyatın yükseliş ivmesinin devam ettiğini görmekteyiz. Şu ana kadar gayet pozitif görünüyor her şey. Yukarı tarafta oyun alanımız bulunmakta. doksan üç sekiz yüz seksen seviyesine kadar dolar endeksinde bir artış görebiliriz ilerleyen günlerde. Özellikle tapering haberleri sonrasında, yani varlık alımlarının azalacağı haberleri sonrasında dolara olan talebin artacağını düşünüyorum. E, küresel çapta gerginlik yükseldikçe aynı şekilde e, dolara olan talep artmaya devam edecektir. E, çoğu yatırımcı portföyünde e, güvenli liman olarak doları tercih etmekte. Bir yandan da ons altın tercih ediliyor. Ancak e, ons altında doların ani yükselişinden kaynaklı bir satış baskısı var. Birazdan bakacağız oraya zaten. Dolar tarafında doksan üç sekiz yüz seksene kadar dediğim gibi oyun alanımız var. Aşağıda fiyatın doksan üç üç yüz altmış seviyesinin altında günlük mum kapatması satış baskısının arttığını gösteren ilk sinyal olarak değerlendirilecek fiyat hareketi tarafından. Ancak şu ana kadar indikatörde herhangi bir uyumsuzluk bulunmamakta. Momentum birikmiş durumda. Temel taraftan da yukarı yön onaylanmış durumda. Bence dolar önümüzdeki günlerde yükselişe devam edebilir diye düşünüyorum ben. Ancak şunu aklımıza tutalım. Fed tarafında tam bir tarih belirlenmedi. Fed yetkililerinin bir kısmı Eylül ayında, bir kısmı Aralık ayında tapering'e başlanması gerektiğini söylüyor. Bu tapering'in ne zaman başlayacağı olayı ise önümüzdeki hafta tekrardan Jerome Powell'ın yapacağı konuşmada belli olacak diye düşünüyorum ben. En azından orada bir sinyal arayabiliriz. Bu hafta tapering konusu biraz daha kapanmış gibi görünüyor diyelim. Ve yavaştan ons altına atlayalım. Ons altın tarafında da son olarak haftalık grafiklerden baktığımızda fiyat uzun vadeli trend desteğinden zaten önceki hafta tamamen sekmişti. Şu ana kadarki fiyat hareketi önce bir yükseliş ivmesini gösterdi ancak e, tapering haberleri üzerine satış baskısı yükseldi ons altında. E, önümüzdeki günlerde de bu satış baskısı biraz daha yansıyabilir. E, açıkçası e, benim şöyle bir beklentim var. Ons altın tarafında ani bir düşüş beklemiyorum. Şurada olduğu gibi bir düşüş tam olarak beklemiyorum ben şu anda.
Böyle bir düşüş için fiyatın bin yedi yüz altmış altı dolar desteğini kırması gerekiyor ben, benim için. bin yedi yüz altmış altının altına kırarsak ve bu seviye üzerinde dört saatlik mum kapatırsak veya en azından güçlü bir saatlik mum kapatırsak o noktada ben satış baskısının yükseldiğini düşünüyorum. O noktaya kadar yatay piyasayı takip edeceğimizi düşünüyorum. Biraz daha gri bölgeye gelmişiz gibi görünüyor. Şöyle tam şey yapmam gerekirse, çizmem gerekirse. Kritik direnç bölgemiz olan bin sekiz yüz bölgesinden, bin yedi yüz doksan sekiz bölgesinden reddedildik geçtiğimiz günlerde. dört saatlik grafiklerimize baktığımızda aşağı yönlü inmenin hala devam ettiğini görmekteyiz. Burada bir formasyon oluşmakta, bir bayrak formasyonu oluşmakta. Şöyle hızlıca çizmem gerekirse. Şu ana kadar düşük zaman diliminde işleme girilebilir diye düşünüyorum. Satış baskısı yüksek. Öte yandan güvenli limanlara geçildiği için ons altına olan talep de hala o kadar düşmüş değil. Hatırlarsak ben önceki analizimizde şundan bahsetmiştim. Dolar endeksi yükseliş kaydetse bile ons altında ben çok ani bir düşüş beklemiyorum. Ya kısıtlı bir düşüş bekliyorum ya da yatay piyasa bekliyorum demiştim. Hala aynı beklentim devam etmekte. Çünkü dediğim gibi güvenli limana geçiyoruz. Piyasa gerginliği artıyor ve piyasa gerginleştikçe özellikle fon yöneticileri başta olmak üzere çoğu yatırımcının en çok tercih ettiği araç genellikle ons altına dayalı yatırım fonları oluyor. Şimdi bir saatlik grafiklerimizde düşük zaman dilimimize geçtiğimizde fiyatın güncel formasyonun orta direncinden reddedildiğini görmekteyiz. Gün içerisinde işlem fırsatı arayan yatırımcılarımız için konuşuyorum şu anda. Bir saatlik grafiklerimizde şöyle üç farklı seviye görebiliriz. Bu seviyeleri tam olarak vermem gerekirse öncelikle bin yedi yüz seksen iki dolar seviyesi kritik. Bu seviye bir saatlik grafiklerde kırılırsa yukarı yönde bin yedi yüz seksen altıya kadar bayrak içerisinde, formasyon içerisinde bir yükseliş görülebilir. Bu noktada bir long pozisyon, al pozisyon değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Dirence kadar bin yedi yüz seksen beş bin yedi yüz seksen altı bandına kadar. Tekrardan bu bölgeden aşağı yönlü düşüşün devam etmesi beklenmekte. Aksi takdirde aşağı yönde şu anda son bir saatlik grafikte e, formasyon orta direnci bin yedi yüz seksen iki dolar, alt destek seviyesi de bin yedi yüz yetmiş üç dolar seviyesi. Bu üç seviye arasında e, piyasanın bir süre daha devam etmesini bekliyorum ben. bin yedi yüz yetmiş üç, bin yedi yüz seksen iki, bin yedi yüz seksen altı. Yani bunları not edelim. Aşağı yönde eğer ki tekrardan fiyat hareketi olursa satış yönlü işlemler değerlendirilebilir o noktada da. E, ancak orta e, dirençten zaten reddedildiğimiz için risk kazanç oranı şu anda pek uygun değil. E, alt taraftaki destek bin yedi yüz yetmiş üç kırılırsa ve noktada e, yani formasyon kırılırsa o noktada tekrardan satış düşünebilirim. bin yedi yüz altmış altı dolar seviyesine kadar diyelim. E, bu şekilde önümüzde farklı seviyeler bulunmakta. Bayrak formasyonları genellikle e, yukarı yönlü kırılır, genellikle devam formasyonlarıdır. Ancak formasyon kırılımı gerçekleşene kadar, yani e, bu senaryoda bin yedi yüz seksen yedi dolar kırılana kadar e, alış yönlü işlem yapmak orta vadede, yani dört saatlik grafiklerde vesaire riskli olabilir. E, bu yüzden pek tavsiye etmem açık konuşmak gerekirse. Düşük zaman diliminde değerlendirmek, düşük dalgalanmalardan kazanç elde etmeye çalışmak şu noktada daha mantıklı olabilir diye düşünüyorum ben. E, eğer alış yönlü işlem yapacaksak, yani çok uzun süre elde tutmamak lazım bence.
Günlük grafiklerde görünüm biraz daha negatif. E, şu ana kadar e, iki tane doji mumu gördük. Geçtiğimiz günkü mumumuzda e, güçlü satıcılı kapanmış durumda. Şöyle e, mumun alt tarafına baktığımızda e, fiyatın en azından orta seviyede satıcılı bir bölgede olduğunu görüyoruz şu ana kadar. E, gün ilerleyen saatlerinde tabii mum kapanana kadar yorumlamak doğru olmaz. E, aşağı yönde oyun alanımız bulunmakta dediğim gibi bin yedi yüz altmış altıya kadar e, bu hafta sonuna kadar çekilebiliriz bence diyeyim. E, siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. E, şöyle en son Fibonacci seviyemize baktığımızda onu da hızlıca değerlendirelim. bin yedi yüz altmış sekiz ve ardından bin yedi yüz elli iki dolar seviyelerinde. Dolayısıyla güçlü bir geri çekilme fiyatı bin yedi yüz elli iki bölgesine kadar da çekebilir diyeyim. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunsun diyelim ve bu şekilde bugünkü yayınımızın sonuna gelelim. Ee, bu içeriklerin tamamı kişisel fikirlerdir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Onu hatırlatmış olalım. TradingView mu yoksa MetaTrader mı? Hangisini tercih edersiniz? Onu da yorumlara belirtebilirseniz çok sevinirim. Videomuzu beğenmeyi ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Herkese kazançlı bir gün diliyorum. Yarın sabah analizimizde görüşmek üzere.